Merhabalar, ben uygulama mühendisi Tarık Solmaz. Sizlerle birlikte Araç Bakım Onarım Birimimizin Eğitim ve Uygulama Merkezi'ndeyiz. Dünya üzerinde 14 tane eğitim ve uygulama merkezimiz bulunmasıyla birlikte bir adet elektrikli araçlar showroom mevcuttur. Amaçlarımız ilk seferinde doğru uygulama yaklaşımımız ışığında sizlerin LOCTITE ve Teroson ürünlerini gerçek araç parçaları ve teknik ekipmanları kullanarak doğru bir şekilde uygulamanızı sağlayabilmektir. Eğitim ve uygulama merkezimiz araç bakım ve onarım konusunda ilgili tüm son kullanıcılara hitap etmektedir. Eğitim ve uygulama merkezimize geldiğinizde birebir deneyimleme fırsatı yakalayacağınız bazı teknik ekipmanlardan bahsetmemiz gerekirse, gördüğünüz gibi gerçek uygulamaların yapıldığı ve birebir görebileceğimiz demo show parçalarımız, gerçek araç üzerinde uygulama yapabileceğimiz demo aracımız, motor üzerindeki uygulamaları görebileceğimiz bir çalışan motorumuz, saç yapıştırmada kullanabileceğimiz bir punto kaynak makinamız, bazı göçük ve çıkıntıları saçlar üzerinde düzeltebileceğimiz çektirme makinamız, zımpara için kullanabileceğimiz bir zımpara makinamız, boya ve zımpara özellikle taşlamada kullanılabilecek boya kabinimiz ve zımpara kabinimiz mevcuttur. Araç bakım ve onarım çözümlerimiz, otocam yapıştırıcıları, gövde tamiri, gövde koruma, mekanik tamir, cila ürünleri ve uygulama araçlarıdır. Sizleri bu uygulamaları ve bu çözümleri yakından deneyimlemeniz ve gözlemleyebilmeniz adına eğitim ve uygulama merkezimize bekliyoruz.